Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Geçen dersimizde biliyorsunuz denklemler konusunu işlemiştik. Denklemler nasıl çözülür tamamen öğrenmiştik. Bugün de bu denklemleri kullanarak problem nasıl çözülür ona bakacağız. Eğer öncelikle bir önceki videomuzu izlemediyseniz aşağıya link ekleyeceğim. Şu an sağ üst köşede çıkabilir. Öncelikle o videoları izliyorsunuz. Daha sonra çünkü denklemi bilmeden denklem problemi çözemez. Birkaç küçük hatırlatma yapacağım. Sonra dersimize geçeceğiz. Bu ilki derslerimizi Spoiler'in yeni nesil matematik defterinden yapıyoruz sevgili gençler. Dilerseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Ve video sonunda da ödevler veriyorum. İsteyenler bu kitaptan, isteyenler konuyu benden dinledikten sonra kendi kitaplarından verdiği ödevleri yapabilirler. Yeni videolarımızı da kaçırmak istemeyenler aşağıdan bildirim butonuna basabilir. Kanala destek olmak için de beğeni butonuna basabilirsiniz. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Geçen haftaki denklem videomuzun sonunda sorduğum sorunun cevabına hemen bakalım. Bize bir denklem vermiş. Aşağıdaki işlemlerden hangisini uygularsak eşitlik korunur diyor. Bakalım birincide ne yapmış bakın. 2 ile çarpmış, 2 ile çarpmış. Fakat nerede hata yapmış? Burada 2 ile çarparken sadece 5K'yı 2 ile çarpmış. 48'i de 2 ile çarpması gerekiyordu. Yanlış. 5'e bölmüş tamamını, 5'e bölmüş tamamını doğru. 3'e bölmüş fakat 5K'yı 3'e bölmeyi unutmuş. Bunun doğru olması için ne yapması gerekiyordu? Buraya parantez koyması gerekiyordu. Yanlış. Burada ne yapmış? Bakın artı 48 eklemiş. Buraya da 48 eklemiş. Her iki tarafa eklemiş mi? Evet. Doğru diyoruz. Sadece iki tanesinde korunur diyoruz. Cevap B şıkkı. Konumuz denklem problemleri. Öncelikle şu temel mantığı vereyim. Bir problemi çözebilmenin adımları var. Öncelikle problemde verilenleri yazabilirsiniz ya da aklınızda tutabilirsiniz. Sizden ne istediğini yazabilirsiniz. Çözüm için bir kafanızda plan yaparsınız. O planı doğru şekilde uygularsınız ve cevabı bulursunuz. Hani cevabı buldunuz, kontrol etmek isterseniz problemdeki yerine yazıp onu da test edebilirsiniz. Fakat ilk olarak yapmanız gereken bu soruyu çözeceğiniz zaman bunu denklem olarak nasıl ifade edeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Hemen kısaca bu kuralları hatırlatalım. Eğer size bir soruda 3 fazlası 5 fazlası derse, eğer fazlası derse bu mesela x artı 5'tir. Eğer eksiği derse çıkarma, katı derse mesela 3 katı 5 katı derse 3x, 5x, 7x neydi? Bunların arasında gizli bir çarpma vardı. Eğer 3'te 1'i 5'te 1'i gibi ifadeler kurarsa da burada da bölme yapıyoruz. Mesela 5'te 1'i derse x bölü 5. Mesela 3 bölü 5'i derse o zaman 3x bölü 5 diyorsun. Mesela yarısı derse x bölü 2 diyorsun. Bu olay bu şekilde. Tamam. Bazen ikili işlemler soruyor. Diyor ki mesela 2 katının 3 fazlası diyor. O zaman ne yapacaksın? Önce 2 katını alacaksın, sonra 3 fazlasını alacaksın. Sana hikayeyi kurma şekline göre bunları sen tamamlayacaksın.
Örnek yaptıkça zaten iyice bu öğreniyorsunuz. Hemen bir kolay bir örnek üzerinde bir konuyu inceleyelim. Ali Manav'dan tanesi 3 TL olan elmalardan 3 kilo. Elma diyorum 3 TL'ymiş, 3 kilo alacakmışız. 2 TL olan armuttan 2 kilo. Armut diyorum 2 TL'ymiş, 2 kilo alacakmışım. Ve X TL olan muzdan 3 kilo. Muz diyorum X TL'ymiş, 3 kilo alacakmışım. Toplamda 28 lira ödediğine göre muzun fiyatı nedir? Ne yapacaksın bu denklemi kurmak için? Dümdüz yazacaksın. Bak elmalar 3 çarpı 3 TL'dir. Artı armutlar 2 çarpı 2 TL'dir. Muz 3 çarpı X TL'dir. Bu da 28'e eşitmiş. Bak denklemi kurmuş olduk. Çok basit bir denklemdi. İşlem yapalım. 3 kere 3 9. 2 kere 2 4 artı 3x eşittir 28. Sayıları toplarsak 9 4 daha 13. Yani 3x artı 13 eşittir 28. 13'ü karşıya eksi olarak atarız. 3x eşittir. Eksi olarak çıkarırsanız 15 yapar. Bunda da bölme yapıyorduk hatırlarsanız. 3'e böldüğünüzde her iki tarafı 15 bölü 3'ten cevabı 5 buluyor. Bu arada şuradaki hikayeyi bir daha söyleyeyim. Bakın buradan sonrası denklem buradan sonrasını geçen dersimizde işlemiştik. Eğer denklem çözmeyi bilmiyorsan burayı anlayamazsın. Evet, örneklerimize devam edelim sevgili gençler. Problemlerin en temel öğrenme yöntemi bol bol örnek çözmektir sevgili gençler. Onun bir kuralı, yöntemi yok. Çünkü her soruda sana farklı bir şeyler sorabiliyor. Bol bol örnek çözerek devam edeceğiz. Bu iki soruyu ben çözeceğim. Sonra sana da soracağım. Müzik öğretmeni Nilüfer Hanım'ın oluşturduğu koroda toplam 45 öğrenci vardır. Cepte. Korodaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından 9 eksiğinin 2 katına eşittir. Kızlar erkeklerin 9 eksiğinin 2 katına eşitmiş. O zaman erkeklerin 9 eksiğinin 2 katını böyle yazabilir miyiz? Bak buraya dikkat, bazen arkadaşlarımız burada hata yapabiliyor. Hatta erkeği şöyle büyük harfle yazayım da 9 ile G karışmasın. 9. Tamam. 9 çıkar 2 katını al diyor. Ondan dolayı parantez koyarak yazıyorsunuz. Daha sonra 45 öğrenci olduğunda biliyorduk. Neydi? İkinci kuralımız kızlar artı erkekler 45'ti. Bu tarz soruları çözerken yerine koyarak yapıyorsunuz. Bak kızlar neye eşittir? Şu ifadeye eşit değil mi? Sen bu ifadeyi parantezden kurtarırsan ne olur? 2 kere e, 2e, 2 kere 9, 18 olur. Yani kızlar yerine sen şu ifadeyi de yazabilirsin. 2 erkek eksi 18. Bunlar kızların eşitiydi. Zaten erkek vardı bir de burada. Eşitmiş 45'e. Daha sonra çözmek istersen 2 erkek burada, bir erkek burada. Bak eşitliğin bu tarafını çözüyorum. 2 erkek, bir erkek daha 3 erkek. Eksi 18 eşitmiş. Şu çizgiyi silebilirim.
Bu tarafı düzenledim sadece. 45. Daha sonra normal denklem çözmek. Eksi 18'i karşıya artı olarak atıyorum. 45 artı 15 yapıyor. 45 18 yapıyor tabii. 45 15 daha. Şöyle şuraya alalım. 3e eşittir. 45 10 ekle 55. 8 ekle 63 yapıyor. Sonra da 3'ü karşıya bölü olarak atıyorduk. 63'ü 3'e böl. Cevap 21 oluyor. Erkekleri bulduk. Bize neyi soruyordu zaten? Erkekleri soruyordu. Cevap bu şekilde. Önemli olan orada denklemi doğru şekilde yazmak. Özlem 9 yaşında, annesi 35 yaşında. Yazıyorum. Özlem 9, annesi 35. Buna göre kaç yıl sonra annenin yaşı Özlem'in yaşının 3 katına eşit olur? Bak kaç yıl? Kaç yıl olsun? X yıl olsun mu? Tamam. Özlem X yıl sonra kaç yaşında olacak? 9 artı X yaşında olacak. Annesi 35 artı X olacak. Ne diyordu? Özlem'in yaşı annesinin 3 katına eşit olacak. Annesinin yaşı Özlem'in yaşının 3 katına eşit olacak. O zaman yani 35 artı X 9 artı X'in 3 katına eşit. Yani ben bunu 3 ile çarparsam eşit olacaklar. Kızın yaşı çünkü 3 katına olacak. Artık denklem kurduğumuza göre çözebiliriz. Dağıtarak önce burayı açıyoruz. 27 artı 3x eşittir 35 artı x. Bak artık klasik bir denklem çözme. X'i buradaki 3x'in yanına alıyorum. Ne oluyor? 3x eksi x oluyor. Eşittir. Bu 27'yi de sayının yanına alıyorum. 35 eksi 27 oluyor. 3x'ten x çıktı. 2x. 35'ten 27 çıktı. 8 yapıyor. Bunu da 2'yi karşıya bölü olarak çözüyoruz. 8 bölü 2 eşittir 4 buluyoruz. Neyi bulduk? Kaç yıl sonra olduğunu, yani 4 yıl sonra bu söylediği kural geçerli oluyor. İsterseniz test edebilirsiniz. Özlem 4 yıl sonra kaç yaşında olacak? 13. Annesi 35'i 4 ekleyin 39. 3 katı mı? Evet, 3 katı oldu. Ve şimdi sıra size sevgili gençler. Şimdiye kadar yaptığım örneklerden yola çıkarak siz de bu örnekleri çözüyorsunuz. İki tane kolay örnek sordum burada. Bir de problem şeklinde sordum. Hadi durdurup çözüyorsunuz. Hemen bakalım hangi sayının diyor. Bak hangi sayı dediği zaman x diyorduk değil mi? 2 katının yani 2x 4 fazlası artı 4 12'dir. Yani 12 eşittir demek istiyor. Çözümüne geldiğimizde önce artı 4'ü karşıya atıyorduk eksi olarak. 2x eşittir 12 eksi 4 oluyordu. 12'den 4 çıkarırsak 2x eşittir 8 olur. Burada da bölüyorduk. Her iki tarafı 2'ye, x eşittir 4 olarak buluyorduk. Bunu zaten bulmuşsun. 2. Hangi sayının 3 katının 2 eksiği? Hangi sayının 3 katının 2 eksiği? Tamam. Aynı sayının yani x'in 2 katının 8 fazlası. 2 katının 8 fazlasına eşittir. Bak denklemi kurduk. Artık çözelim. Neydi? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x'i 3x'in yanına alıyorum.
Artıyı da eksi olarak geçti. Eksi 2'yi de buraya alıyorum. 8 artı olarak geçti. 2. 8 artı 2 oldu. Çıkarırsak 3x'ten 2x çıkar. X. 8 2 daha 10 olarak buluyoruz. İkinci sorumuz da bu. 3'e gelelim. Problemimizi kuracağız. Ceyda'nın telefonuna 1000 tane kısa mesaj yüklenmiştir. Ceyda'nın şu anda kullanmadığı kısa mesaj sayısı kullandığı kısa mesaj sayısının 5 katından 80 eksiktir. Buna göre Ceyda'nın kullandığı kısa mesaj sayısı kaçtır? Bakın hemen burada içlerinden birine bir değişken vereceksin. Mesela neyi soruyor bana? Kullandığı. O zaman ben kullandığı adede x diyorum. Bana diyor ki kullanmadığı kısa mesaj sayısı kullandığı kısa mesaj sayısının 5 katından 80 eksiktir. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bu kullandıklarının 5 katının 80 eksiği nedir? 5x eksi 80. Bu neye eşitmiş? Kullanmadıklarına. Şimdi biz bu kullanmadıkları dersek olmaz. Onun için buna da bir isim bulmamız gerekiyor. Denklem bulmamız gerekiyor. Toplam 1000 tane değil miydi? X tanesini kullandıysak kullanmadıklarımız nedir? 1000 eksi x'tir. 100 eksi değil pardon. 1000 eksi x'tir değil mi? O zaman ben bu kullanmadıkları kelimesini siliyorum. Bunun yerine 1000 eksi x yazıyorum. Yani kullanmadıkları yani 1000 eksi x kullandıklarının 5 katının 80 eksiğine eşitmiş. Bak yazınca kafana oturur. Hemen şimdi çözeceğiz. Eksi x'i bu tarafa alıyorum. Nasıl geçiyor? Artı olarak. 5x artı x. Eksi 80'i de karşıya atıyorum. Artı olarak geçiyor. 1000 bir tane fazla koyduk. Artı 80. Düzenlersek 6x eşittir 1080. Ne yapacağız? 6'ya böleceğiz. Şöyle şurada bölelim. Hep bir sıfır fazla yazıyorum. 1080 bölü 6. 10'da 6. Bir kere var, bir kere 6, 6. Çıkardım 4. 8'i aşağı indirdim 48. 48'e 6, 8 kere var. 48, 0, 0. Son 0'ı indirdim. İşlem yapmadım. Buraya da yazdım. O zaman x eşittir ne çıktı? 180 çıktı. X neydi? Kullandığıydı. Zaten bize de onu soruyormuş. Evet, cevap 180 tane mesajı kullandığını bulmuş olduk. Burada önemli olan zaten şu denklemi yazabilmek. Gerisi hikaye. Evet, devam ediyoruz. Yine bir soru çözeceğiz. İsteyen arkadaşlar durdurup çözebilirler. Bakalım. Çağrı özdeş kalemlerden 4 tane alınca kasadan 6 TL para üstü alıyor. Çağrı aynı kalemden 7 tane alınca ise 12 lira borçlanıyor. Buna göre Çağrı'nın başlangıçtaki parası kaçtır? Ne diyeceğiz? Başlangıçtaki parası. Buradaki başlangıçtaki parasına x derseniz soruyu bölülü kesirli yapacağı için sorudan çıkmanız biraz zor. Ondan dolayı bu başlangıçtaki paraya gelmek için kullanacağımız kalemin fiyatına x lira diyeceğiz. Kalem x lira olsun. Sonra sorumuza geleceğiz. Diyor ki 4 tane alınca ne olacak? 4 çarpı x lira olacak değil mi? 6 TL de para üstü kalıyormuş. Artı 6 lirası var.
7 tane alınca 7x 12 lira eksiği oluyormuş. Bunlar, bu da kendi parası, bu da kendi parası birbirine eşit. Olay bu kadar. Denklemimizi çözelim. 4x'i buraya aldım eksi olarak. 12'yi bu tarafa aldım artı olarak. 12 6 daha 18 eşittir. 7x'ten 4x çıktı. 3x. Sonra da 3'e bölüyorum. X eşittir 6 oluyor. Demek ki kalemimiz 6 liraymış. Hemen istediğin hikayeyi kullanabilirsin. 4 tane alınca ne olur? 4 çarpı 6 lira öder değil mi? Bir de 6 lira parası artıyormuş. 6 kere 4 24. 6 lira da buradan 30 TL. Diğerini deneyelim. Doğru mu yaptık? 7 tane alırsam 7 çarpı 6 TL 12 lira eksiğimiz kalıyormuş. 7 kere 6 42. 12 çıkar 30 TL. Bak her iki durumda da ispatlamış olduk. Cevap A şıkkıymış. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen ekrandaki soruyu çözüyorsun. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsun. Ayrıca takıldığın bir konu olur, çözmemi istediğin bir video olursa hemen yoruma yazıyorsun. Ödevini vereyim. Spoiler yayından beni takip ediyorsan 123, 124, 125 ve 126'yı çözüyorsun. Kendi kitaplarından çalışacaklar da en az 2 test çözüyorlar. Problemler önemli sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.